Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Kaç aydır Brawl Stars oynamıyorum çünkü silmiştim arkadaşlar. Ve şimdi indirdim. 1-2 ayda oynamıyorum. Burada bildiğiniz gibi Kupa Ligi bitti. Ama abim oynuyordu. Yani kardeşim oynuyordu. Çıktım. Burada bilmiyorum arkadaşlar, yeni yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Bunu da tamamlayacağız arkadaşlar sizinle beraber. Burada arkadaşlar yeni karakter gelmiş. Adı da Red Kromatik. Yani deneyelim nasıl. Bir dakika. Deneyelim nasıl bir karakter arkadaşlar.
Please do not ignore my instructions.
Buradan deneyelim. Güçlü karakter mi yoksa kötü mü? Bakalım.
Engage.
Bu nasıl? Bu ne lan? Ultasına bakalım.
Ahead of the game.
Anlamadım arkadaşlar bu nasıl bir karakter. Ama ultası çok kötü. Yani berbat arkadaşlar. Çok kötü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 81 elmasımız da var. Güzel. Buradan jestleri hala alamadık. Neyse. Bir dakika, burada neler neler gelmiş bilmiyorum.
Así me gusta.
Bu ne lan? Arkadaşlar bunlar ne? Yenilenmiş. Bir dakika. Buradan bunu seçelim. Sonra bunu seçelim. Lan o zaman bu ne? Oğlum bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar bu ne? Ama yeni yeni bir şeyler gelmiş. Brawl Stars'a. Bu ne lan? Önceki istatistikler, deneyim seviyesi 100, 183. Yani güzel.
Let's go.
Oğlum bu ne lan? Klanımıza bakalım. Arkadaşlar hala klanımızda 26 kişi var. Son 4 kişi kalmış. Yani ben kaç gündür kaç aydır oynamıyorum. Bilmiyordum. Ve bugünden ihtimal arkadaşlar videolar gelecek. Yarın falan videolar gelecek. Yani her gün bir video Brawl Stars videosu atacağım. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bu videoyu sizden az 5 beğeni istiyorum. 5 beğeni gelirse arkadaşlar buradan 170 elmas yapacağım ve buradaki görevleri sizinle beraber yapacağım. Ve videolar falan atacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.